Merhaba arkadaşlar, ben Muvari. Bugün sizlerle Çağdaş Cam'ı inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde halka arz sonrası güzel bir çıkış yaparak 38 seviyesine kadar yükselmişti. Ancak Ocak ayıyla birlikte ise net bir düşüş trendine girerek 23 seviyesine kadar geriledi. 4 aylık bir düşüş sonrası buradan güzel kuvvetli bir yükseliş gerçekleştirdi. Önce düşen kanal kırıldı. Kırılım sonrası yükseliş düzeltme ve tekrardan 34 seviyesine kadar çıksa da buradaki yükseliş 34'te sonlandı ve buradaki kazançların çoğunu geri alarak tekrardan 25 seviyesine kadar düştü arkadaşlar. Burada güzel bir ikili dip formasyonu görüyoruz. İkili dip sonrası hisse önce düşen kanalı kırıyor. Düşen kanalın ardından da yukarı yönlü hareketler yaparak aslında trendini devam ettirmeye çalışıyor. Bugün de endekste pozitif fiyatlamalar görmüştük ancak cgcam buna eşlik etmedi. Negatif bir kapanış gerçekleştirdi. Kapanış fiyatı da 28.24 oldu arkadaşlar. Hissede istenilen, yani hacimler istenilen seviyede değil arkadaşlar. İlk çeyrek bilançosu iyi gelmemişti. İkinci çeyrek bilançosu da çok iyi bir bilanço açıkçası beklenmiyor. Zaten iyi bir bilanço gelecek olsa bunu fiyatlara yansıtırlardı. Mutlaka fiyatlanması olurdu. Şu anda da öyle bir şey söz konusu değil. Son olarak da şirketin, yani hissenin takası iyi değil arkadaşlar. Takasta ciddi manada küçük yatırımcı var. %55'i %60'ı neredeyse bu hissede küçük yatırımcı var arkadaşlar. O yüzden de kuvvetli böyle yükselişler görmüyorsunuz veya hisseyi birisi alıp yukarı yönlü süremiyor. Çünkü her yukarı yönünde burada oluşan küçük yatırımcının satışını karşılamak zorunda kalacağından dolayı şimdilik çok fazla bu hissede bir toplama görmüyoruz açıkçası. Yani neden yükselmiyoruzun cevabı aslında takas tarafı arkadaşlar. Takas tarafı maalesef küçük yatırımcının kucağında kalmış durumda. Eğer bu dediğim gibi birisi bu küçük yatırımcının hisseleri alıp sürmek isterse o zaman tabii ki de iyi yerlere gidecektir. Temel tarafı da şimdilik sorun olduğu için şu anda çok fazla göz önünde bulunmuyor desek yanlış olmaz. Teknik olarak bakıldığında ise ha ben buradan alırım veya toplama yaparım, şirkete güveniyorum, orta ve uzun vade tutacağım, benim için sorun değil derseniz şu anda 28-24 seviyesinde düşüşlerde burada bir 27-50 desteğimiz ve 26 desteğimiz var. Bu iki seviye gelirse isterseniz kademeli alımlar alıp güzel bir ortalamayla yola çıkabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Şurada zaten bir trend hareketi başladı. Çok böyle dediğim gibi şuradaki gibi kuvvetli bir yükselişlerden ziyade daha böyle paralel kademe kademe yükselişlerini sürdürüyor. Aslında teknik olarak görüntüsü pozitif ama maalesef hacimler istenilen seviyede olmadığından dolayı, takası da sorunlu olduğundan dolayı kuvvetli hacimli yükselişler görmüyoruz. Mesela bugünkü bant aralığını söyleyeyim size arkadaşlar. Açılış 28.42 en yüksek, 28.84'ü görmüş, en düşük de 28.24, yani çok dar bir bantta sıkışmış durumda arkadaşlar.
Ama dediğim gibi 27.50 kırılmadığı sürece burada yükseliş hareketi devam edecektir. Önünde de bir 29.50 direnci var. Direnç üstü fiyatlamalar, pozitif fiyatlamalar devam eder. 29.50'nin üstünde kaldığı sürece burada oluşan çanakla birlikte hisse 34 ve orta vadede 38 seviyelerine doğru yükselişler gerçekleştirebilir. Buradan kar realizasyonu gelse bile dediğim gibi 27.50 kırılmaması gerekiyor. Kırılım olursa da burada daha önce birçok kez oyalandı. 26 desteği de bizleri karşılıyor olacak arkadaşlar. İsteyen tabii ki burada alsat yapmak isterseniz ama hissede hacim olmadığından dolayı, bant aralığı çok düşük olduğundan dolayı alsat için de aslında çok fazla uygun değil. Yani trade etmek için, gün içi işlem yapmak için çok fazla uygun bir hisse değil. O yüzden de dikkat etmenizde önem var. Yani trade edecek arkadaşlar bu bant aralığında maalesef trade edemezler. O yüzden hani şirkete dediğim gibi güveniyorsanız, uzun vade tutacaksanız isterseniz toplama yaparsanız toplama için de 27.50, 26, hatta düşerse 25-34 seviyesinden de bir kademe alıp orta ve uzun vade tercihen tutabilirsiniz. Ama şu anki görüntüde dediğim gibi takas tarafı sorunlu. İlk çeyrek bilançosu iyi gelmedi. İkinci çeyrek bilançosu büyük ihtimal iyi gelmeyecek. Ama teknik olarak 29.50'nin üstüne kaldığı sürece yükseliş hareketlerini üst banda taşıyacağından dolayı 34 devamında 38 seviyesi bu direnci geçebilirse arkadaşlar hedef fiyat olarak takip edilebilir. Cağdaş Cam aslında tamamen bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.